Sizce ruh eşi var mı? Bana göre var. Şimdi ruh eşiyle karşılaşma veya ruh eşiyle aynı yolda devam etme çok farklı olaylardır. Evren sizi ruh eşiyle karşılaştırmadan önce mutlaka duygusal yönde yetiştirir. Bu yetiştirme süreci içerisinde hayatınıza farklı farklı insanları dahil edecektir. Bu insanlardan aldığınız artılar ve eksilerle artık ruhunuz tamamıyla duygusal olarak yetişmiştir. Evren ikinci planını koyar. Der ki evet, bu duygusal olarak yetiştirdim ben bunu. Şimdi ruh eşiyle karşılaştırma zamanı der. Yolda gidersiniz veya bir kafeye gidersiniz veya bir kitapçıya gidersiniz, kitap evine gidersiniz. Bir şeyler yaparken tesadüfen karşılaşırsınız. Aslında tesadüf değildir. Bize göre tesadüftür. Evren planlamıştır. İlk önce ruhları karşı karşıya getirir ve aynı frekansın içerisine dahil eder. Bunları tamamladıktan sonra artık aynı frekans içerisinde döngüye tabi tutulursunuz. Birbirinizi düşünürsünüz. Birbirinizi yargılamaya başlarsınız. Daha birbirinizi tanımıyorsunuz. Bakın tanımıyorsunuz. Ama ruhlar tanıyor. Beden tanımıyor. Bu zaman zarfı içerisinde evren ne yapar? Üçüncü hamlesini yapar. Üçüncü hamlesi tekrar karşılaştırır sizi. Ama bu sefer karşılaşma artık ruhların karşılaşması değildir. Bedenle ruhun birlikte karşılaşmasıdır. Karşılıklı oturursunuz, sohbet etmeye başlarsınız. Hiç ummadığınız anda, bakın ummadığınız anda bir konu açar evren ve sizi onunla beraber yakınlaştırmaya çalışır. Bir bakarsınız artık o çemberin içerisindesiniz. O döngünün içerisindesiniz. Çok güzel bir olaydır. Nasıl güzel bir olaydır? Ruh eşiniz siz konuşmasanız bile sizin ne dediğinizi anlar. Ne demek istediğinizi kavrar ve ona göre cevap verir. Siz hiç ruh eşinizle karşılaştınız ve bu olaylara dahil oldunuz mu?